Yakın zamanda Poppy Playtime Chapter 4'te karşımıza çıkacak karakterlerden bir yenisi daha tanıtıldı. Bu sefer mor bir kedi veya uzun pembe bir örümcek değil. Etrafta gözleri olan ve sürekli sizi izleyen, karanlıkların ardında kırmızı gözler ve bir dinozor. Bu videoda sadece bu karakteri incelemekle kalmayıp yeni yayınlanan kısa tanıtım videosuna verdiği gizli anlamı, bu da yetmezmiş gibi yeni gizli kaset konuşmalarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu kaset konuşması Chapter 4'ün sona eren ARG projesiyle ilgili olacak ve videoda bir saniye bile ilerletmeniz tüm bağlantıyı bozacak. Bu sebeple videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Giriş bileti olarak like atıp abone olduysanız hadi gelin şu gizemleri çözelim. Yolculuğumuzun ilk noktası, Mob Entertainment'ın sosyal medya hesaplarında duyurduğu yeni karakter, Pianosaurus. Öncelikle kendisinin karşımıza ilk çıkışını size göstereyim. Ardından da bu karakterin tüm olayını anlatayım size.
Pianosaurus, he plays just for us. We join the chorus. Pianosaurus, playing his scales from his teeth to his tail.
It would take an extinction level event to stop this late Cretaceous composer.
He is the Pianosaurus. He plays just for us. We join the chorus.
Bu gördüğünüz yeni maskot yaratığı Chapter 4'te Yarnaby karakteriyle önümüze çıkacak yeni karakterlerden biridir. Eminim ki bu chapter'da bu iki karakter gibi ek birkaç karakter daha görebiliriz. Bu dinozorun ismi Pianosaurus. Kendisinin dizaynını, tasarımını detaylı incelediğimizde piyano dişlerine sahip olan bir dinozordan başka bir şey göremiyoruz. Ancak işin özüne baktığımızda bu karakter muhtemelen 1990'larda yapılan diğer Playtime fabrikası oyuncaklarından ya da deneylerinden birisi. Kendisi müzikal bir oyuncak ve şarkılar söyleyip çalabilir. Bunun yanında 15 farklı pozada evrilebilir bir oyuncaktır kendisi. Ancak dikkat ederseniz bir oyuncaktır diyorum. Fragmandaki karakter bir oyuncaktan fazlasına dönüşmüş gibi gözüküyor. Fragmanı incelemeye devam edersek. Fragmanda Pianosaurus'un tanıtım videosunu izlediğimizde arka plandaki melodi sesi iyice bozulmaya başlıyor. Ve asıl mesele şu ki bozulan bu melodi Pianosaurus'un ta kendisinde olan piyano dişlerinden dolayı bozuluyor. Yani sesler piyano dişlerinden geliyor. Gelin iyice bir dinleyin çünkü başka bir yerle bağlantılı bir kısım var şu anda. Sanki bu bozuk ses bir yerden kulağımıza aşina geliyor gibi duruyor. Gözlerimizi Poppy Playtime Chapter 4'ün geçen aylarda gelen fragmanına getiriyoruz. Chapter 4'ün Ocak ayında geleceğini duyuran bu fragmanda tamamen alakasız olarak Yarnaby karakteri tanıtılıyordu ancak bir bağlantı kesinlikle var burada. Fragmanda bir monitör ekranından sesler geliyor. Monitöre yaklaşıp baktığımızda da ürkütücü bir müzik melodisiyle korkunç göz fotoğrafları görüyorduk. Tam bu korkunç melodili göz fotoğraflarına bakarken de arkamızdan Yarnaby gelip bize saldırıyordu.
Bu monitördeki göz sizi sürekli izliyor. Zaten Yarnaby'nin size saldırmasının sebebi de bu. Bu göz sizi gördüğünde direkt otomatik olarak Yarnaby'ye komut yolluyor. Bu şekilde de Yarnaby sizin konumunuzu bulup sizi etkisiz hale getiriyor. Yarnaby tam bu anda saldırmadan önce fark ettiyseniz bir melodi duyuluyor. Burada duyulan melodi Pianosaurus'un ağzından çıkardığı sesle bağlantılıyken ilk fragmanda gördüğümüz gözlü monitörde aynı şekilde kısa fragmanla bağlantılı. Zaten bu kısa fragman bize monitördeki gözün kime ait olduğunu da açıklıyor. Size demiştim ya, Yarnaby'nin bizim konumumuzu bulması için televizyon bizi gördüğünde ona uyarı veriyor. İşte bizi gözleriyle izleyen bilgisayar veya monitörden ziyade asıl kahraman Pianosaurus'tur. Pianosaurus'un küçük mercekli gözleri monitördeki gözler yardımıyla hareket sağlayan bir canlıyı gördüğünde direkt olarak Yarnaby'ye konum belirtecek şekilde sesli uyarı veriyor ve Yarnaby de bize saldırıyor. Ayrıca bu monitördeki gözlerin Pianosaurus ile bağlantısını da kısa fragmanda doğru anda durdurduğumuzda önümüze çıkan göz simgeleriyle kurabiliyoruz. Hepsi uzun fragmandaki gözlerle aynı gözler. Ayrıca isimsel olarak da bir bağlam var. Pianosaurus, Piano, Saw, Us. Yani Türkçe telaffuzuyla piyano bizi gördü oluyor. İsim olarak kesinlikle kasıtlı olarak minik bir gönderme yapılmış karakterin olayıyla alakalı. Oyun esnasında karakterimiz bu televizyon gözlerinden herhangi birine yakalandığı an Yarnaby dahil olmak üzere tüm yeni veya yakındaki yaratıkları üzerimize çekebilir. Hatta oyun ilerisinde de bu gözlerden kurtulmak için artık saklanarak, eğilerek geçmekten sıkılıp kurtulmak istediğimizde Pianosaurus ile karşılaşıp bir boss fight yaşayıp onu yendikten sonra da gözlerden kurtulabiliriz. Hatırlarsanız Chapter 3'te de Catnap'i yenmiştik ve o şekilde rahata binip devam etmiştik yolumuza. Burada da gözlerden kaçıp gizlenerek ilerlemeyi bırakıp Pianosaurus'u yenip devam edebiliriz. Böyle bir sekansın oyun içinde yaşanması çok olası. Harita içerisinde belirli yerlerden geçerken aynı belirli bir alanı izleyen kameraya görünmeden geçmek gibi bu şekilde aralardan sızabiliriz. Peki ya size video başında bir kasetten bahsetmiştim. Bir kaset konuşması. Poppy Playtime başından beri biliyorsanız oyundaki fabrikada çalışan karakterler hikaye açısından çok büyük önem taşıyor. Stella Greyber, Elliot Ludwig ve bunun gibi çoğu isim hikaye açısından çok büyük öneme sahipler. Aynı Pianosaurus, Yarnaby veya Huggy Wuggy gibi deneklerin bu hallere dönüşmelerinde payları olan bu çalışanların yeni birkaç konuşma kaseti bulundu. Şimdi İnovasyon Başkanı Leith Pierre, Araştırma Başkanı Eddie Ridderman ve Playcare Başkanı Stella Greyber arasında geçen gizli ve korkunç konuşmayı inceleyeceğiz. Gelin bir dinleyelim ve araştıralım.
You know why we're all here. Let's skip the formalities. Eddie, the cleanup. What's the progress?
We'll be in the clear by the week's end, and it goes without saying, but word of this doesn't breathe beyond the factory's walls, not as anything concrete. I've made sure.
Has Lockhart come forward with any information, even the number of bodies?
No, nothing yet.
Those poor, poor people. Did we really have to...
We did what was necessary, Miss Graber.
Of course.
The real question here is, when we find who's responsible, whose mistake this is, what do we do with them?
Oh, you mean after I've gotten my hands wrapped around their neck? I figured I'd just give it a nice squeeze until they stop squirming around. Sound like a plan?
Leith, think rationally here. We need to...
If you like having your job, Sharon, beat it! We're busy!
It's me.
Oh, <clears throat> step on in, Mr. Lockhart. My constituents and I were just discussing some sensitive business.
Afraid I'm here to complicate that there.
Well, don't leave us in suspense! What half-wit, soon-to-be dead man made this mistake?
Dr. Harley Sawyer.
Dinlediğiniz bu konuşmada önümüze yeni biri sunuluyor. Aslında ilk kez duymadığımız ancak konuşmasını ilk kez duyduğumuz bir karakter. Eddie Ridderman. Kendisinin ismini Chapter 2'de bulunan bir notta görmüştük. Eddie, Playcare kısmının bakım işleri ve fabrikanın derinlerindeki mağaradaki araştırma alanlarını inşa etmekle sorumlu ekip olan Warbach İnşaat Şirketi ile adı geçiyordu. Eddie, Playtime fabrikasının araştırma başkanı olduğu için hikayenin en karanlık adamı aslında kendisi. Şirketin en karanlık sırlarını bilen kişilerden biri olabilir. Çünkü araştırma ekibi, yani araştırma başkanı. Bu konuşma kaydında bir olaydan bahsediliyor. Kasetteki Stella Greyber aralarındaki en iyi kalpli olan kişi. Kendisinin yorumlarından ve konuşma tarzından ortada bir tür felaket olayı yaşandığını ve birçok kişinin öldüğünü anlayabiliyoruz. Bu felaket Chapter 3'te önümüze sunulan eğlence saati, yani Hour of Joy da olabilir. Ancak değil. Bu kasetteki felaket veya facia olarak adlandıracağımız olay şirket çapında gelişen bir olay gibi duruyor. Yani büyük çaplı bir şey değil. Çünkü gelip de Hour of Joy'un kasetlerine bakarsanız, o kasetleri bir hatırlamaya çalışırsanız Hour of Joy'da tüm maskotlar hemen hemen tüm fabrikayı yiyor. Yani tüm fabrikayı yiyor. Tüm herkesi öldürüyorlar ve çok büyük çaplı bir katliam dönüyor. Oysa ki kapı tıklatma sesleri, ofis odası ambiyansı direkt olarak kasetteki bu olayın bize küçük çaplı bir olay olduğunu gösteriyor. Bu kasette konuşulan olay Hour of Joy'dan önce de geçiyor bu arada. Peki ne ki bu küçük çaplı olan ama felaket diye adlandırabileceğimiz olay? Bu olayı bulmamız için tamamlanmış olan Poppy Playtime 4 ARG'sine, yani alternatif gerçeklik oyununa bakmamız gerekiyor. Bu kaset kaydı bu ARG'nin son parçasıydı ve bu parçalardan birinde de bir kaza raporu bulunuyordu. Bu kaza raporu Playtime tiyatrosunda gerçekleşen bir kaza ile alakalıydı. Bu rapor 1993 yılında tur rehberi görevindeki Brandon isimli bir kişiden geliyordu. Bu raporun detaylarına baktığımızda bahsedilen olayda Playtime fabrikasındaki turistlerin öldürüldüğünü anlıyoruz. Ayrıca bu ARG ile birlikte turistlerin öldüğü bu kazanın sorumlusunun Deney 1160 olduğunu öğreniyoruz. Deney 1160. Diğer adıyla Boxy Boo. Bu olay olduktan sonra Late Pierre bu olayın yaşanmasına sebep olan kişileri, onca turistin ölmesine sebep olan kişinin kim olduğunu bulmaya çalışıp öldürmeye yemin ederken araştırma başkanı diyebildiğimiz Eddie Late Pierre'i sakinleştirmeye çalışıyor. Kaset böyle devam ediyor. İşte tam bu sırada da yeni karakter olarak Garrett Lockhart odaya giriyor. Bu Garrett isimli kişi de Chapter 3 ARG'lerinden gelen Büyük Bedenler Girişim Projesiyle alakalı herhangi bir şüpheli bir aktiviteyi kontrol etmesi için tutulan özel bir dedektiftir. Garrett Lockhart odaya girdikten sonra tüm Olaydaki suçlunun, tüm bu olaya sebebiyet veren kişinin Büyük Bedenler Girişimi Projesi'nden sorumlu olan doktor yani Harley Sawyer olduğunu söylüyor. Bu bahsettiğim Büyük Bedenler Girişim Projesi'nde doktorlar insan bilincini beyin ve sinir sistemleri yoluyla alıp farklı farklı oyuncaklara enjekte ediyorlar ve oyuncaklara bir hayat veriyorlar. E iyi de bu projeyi üstlenen Harley Sawyer neden bir turist topluluğunun ölmesine yol açsın ki? Bu sorunun cevabı kilitler daha da açıldıkça gelecektir. Ancak bana kalırsa bu turist topluluğu öğrenmemeleri gereken, görmemeleri gereken birkaç gerçeği öğrenmiş veya görmüş olabilirler. Belki de bu yüzden imha edilmiş olabilirler. Harley Sawyer ve Late PR kısımları derinleştikçe derinleşiyor. Bu yüzden 12.000 like'da ileri videolarda bunu detaylı konuşabiliriz. Bu videodaki amacımız yeni karakter Pianosaurus'un gizemini ve gizemli kasetin olayını incelemekti. Ve bunu yaptık. Sizce Pianosaurus beklediğimiz gibi mi gelecek yoksa daha farklı bir işlevi mi olacak? Chapter 4'te ne olacak ve Yarnaby Pianosaurus dışında karakterler olacak mı? Sizin bu konular hakkındaki fikirlerinizi aşırı derecede merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu kapatmadan like'ı da atmayı es geçmeyin. Hadi ben kaçtım.